Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten güzel bir haberle geldim valla. Hatta birçok haberle geldim. Bir tanesi gerçekten can sıkıcı ama olur öyle şeyler arada. Birinci yavrumuz çıktı. Yeni rainbow yavrulu takım aldık. Dişim yumurtladı ve sizin üzüleceğiniz bir haber. Jumbo yumurtladı. Kaçırdınız. Vallahi billahi kaçırdınız şunu ya. Şimdi 15 gün kapora alsam bile ben bunların kuluçkasını beklemek zorundayım. Yumurtayı dizecek, ayıracağım. Yumurtayı o şekilde vereceğim. Yani şansınıza bakın. Gerçekten alsaydınız size yumurtlayacaktı. Ama şu anda dişi yumurtladı. Aha göstereyim. Yazık günah, kaçırdınız ya. Vallahi kaçırdınız şunu. Daha yeni geldim ha. Yeni geldim, baktım yumurtlamış. Yuvada yatıyordu. Dedim kesin dedim, aha yumurtladı, kaçırdılar kuşu. Harbiden de öyle olmuş. Neyse, sağlık olsun bakalım. Demek ki nasip, bunu alacak kişi bir 15 gün falan <laughs> bekleyecek rahat. Çünkü bir en az 6-7 yumurta yapıyor. 7 yumurta 14 gün eder. 2 günde bir olmak kaydıyla. Bu dediğim gibi bir 15-16 gün rahat bekleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü 8-9 tane yumurtladığı da oldu. Onun dışında 8 adet rainbow takımımız oldu. Buradaki kızım da artık çok güzel eş tutmuş, yuvaya giriyor ama ben bunun öncesinde sizlere asıl ana konumuz olan rainbow takımdan bahsedeceğim. Arkadaşlar bakın, kafesiyle, yuvalıyla, ekipmanıyla aldım. Neden diye soracaksınız. Çünkü yavrulu yumurtalı takımların yeri, yuvalığı, ortamı değiştirilmez aslında. Alacaksanız tam takım alın. Ama her kuşta yatacak diye bir şey yok. Eğer alacaksınız ve bu riski göze aldıysanız sizin hazırda bir takımınız olması şart. Yoksa yavruya bakmaz. Mesela yavrusu daha et parçası, yuvasını açmayacağım bile. Rahatsız olmasın, yatıyor çünkü. Allah nazarlardan saklasın. Bakın bir tane yumurtası boş. Boş değil aslında. Ölmüş içini, onu da doldurmuş. Daha çok genç kuşlar. 20 bilezikli, tam aradığım renkler. Gerçekten tam böyle istediğim tonlar. İki takım daha aldım mı tamamdır. Daha zaten gerek kalmayacak. Gerçekten tam değerinde aldım kuşları. Çok da mutluyum. Asla da pişman değilim. Hayrını görsün inşallah o da paranın. Ben de kuşların. Gerçekten çok da dürüst bir üreticiydi. Son kuşunu da bana verdi. Arkadaşlar şimdi ben de alayım falan diye düşünecekseniz eğer son kuşu ben aldım. Çok üzgünüm sizin için. Şimdi şöyle anlatayım. Erkeğin renkleri ne kadar belli bilmiyorum ama gerçekten çok ama çok koyu bir renk. Dişi de yani bakayım sahibi kimmiş, üreticisi kimmiş ya. Bir bakmak lazım buna ya. Ben okumaya çalıştım ama okuyamadım. Bakın dişi de burada. Yavrusuna yatıyor mu? Yatıyor. Allah nazarlardan saklasın. O kadar hassas getirdim ki buraya eve. İş yerime 15 dakikaydı aldığım yer. Sağ olsun veren kişi de çok çok yardımcı oldu.
Aldım arkadaşlar, arabaya koydum. O kadar hassas geldim ki hani hiç zarar görmesin diye. Ve gerçekten inşallah böyle de devam eder. Yerinde hani olduğu gibi koydum. Aslında bu duvara asılıydı ama aldığım yerde. Burada şey yapmayacağım. Buraya koyacağım. Yerim yok çünkü. Burada kuşumuz yumurtladı ama maalesef kırdı. Arkadaşlar yani bu yumurta eğer kırmasaydı ikiz yumurta olabilirmiş. Bakın o kadar büyük ki anlatamam. Normal yumurtanın yanına koyayım. Bir de bu hani daha bir enli dağıldığını düşünün. Bayağı uzunlamasınaymış. Zor çıkartmış zaten yumurtayı. Zor yumurtlamış. Kırdığı da yani ya merak etti, oynamak istedi, elinde kırılınca devam etti. Ya da arkadaşlar rahatsız oldu. Ya da yer değiştirdiğinden. Ya da başka bir şey, acemilikten. Yani bunlar olabilir. Bakın ilk kuluçka kırar, döker, dağıtır. Çok normal. Eğer baktınız ki kuş çok çok fazlasıyla devam ediyor, o zaman bir problem vardır. Önlemimizi alırız. Gözlemimizi yaparız. Ama ben bu takımı kendimde bırakmak istiyorum açıkçası. Eğer yerim kalırsa, evin altını bir ayarlayabilsem var ya, ah ne güzel olacak. Evin altını ayarlayamadık. Şimdi oraya arkadaşlar bayağı bir masraf olacak. Ne yalan söyleyeyim. İzolasyonu, yeri, yerin eğimine kadar ayarlamam lazım. Yere bile izolasyon yaptırmam lazım. Gider açtıracağım. Kafeslere özel duvar için ayarlama yaptıracağım. Yani bunlar kolay şeyler değil. Camları yaptırmam lazım. Ayrıyetten ekipman almam lazım. Bir de aşağı katı iki kat yapacağız. Yani tek bir kat değil de profilden merdivenle çıkılan bir üst kat da yapacağız oraya. Açık olacak orası balkonlu şekilde. Ve orada açıkçası hani ben öyle olsun istemiyordum. Belki de olmaz, bilmiyorum, emin değilim ama şöyle bir durum söz konusu. Eğer öyle yaparsak hani ben şunu istiyorum. Kuşların yeri fayans olsun. Ben yere suyu vurduğum gibi pisliği aksın gitsin istiyorum. Ama hani öyle bir durum olmazsa da beni birazcık daha zorlar evin altı da olsa. İnşallah olacak, bakalım, ayarlamaya çalışacağım. Umarım ne anlattığımı anlayabilmişsinizdir. Yani iki kat düşünün bir odayı, tavanı yüksek. Ortadan bölüyoruz, iki kat yapıyoruz. Üst kat rainbow, alt kat Çekoslovak. Toptan kuş. Böyle ayarlamaya çalışacağım. Burada kızım yumurtlayacak net bir şekilde. Onu bekliyorum. Onun dışında burada takımlarımız, peklemelerimiz, paso. Araya tabii karışan birkaç tane de kuş var. Yanlışlıkla attığım. Onlar da burada, ayıracağım onları da. Hepsini verdim arkadaşlar. Bakın lütino dişim falan hepsi gitti. Onun dışında şu dişi zaten biliyorsunuz, pardon erkek, şu ortadaki. O çok fena ya. Ya buraya birkaç tane yanlışlardan karışmış olan var. Onları da ayıracağım. Onlar burada durmamalı. Üstte erkeklerim var. Kırmızı göz çoğunluğu. Bir tane DF dişi o bende, onu vermeyeceğim. Onu muhtemelen salmaya çekeceğim. Daha iş bulamadım ama. Şu albino dişiyle iyi anlaşıyordu. Belki ona koyabilirim.
Yani çünkü başka eş bulamadım ona. Onun dışında bir tane albino, iki tane lutinon var. Lutino'nun biri yavru. Arkadaşlar bir tane gözüne bunun tırnağı gelmiş başka bir kuşun. Ona göz damlası damlattım. Devam da ediyorum. Bakayım durumu ne durum? Durumu ne durumda yalnız? Durumu nedir? İyi ya, toparlıyor diğer gözü. Bakın görüyorsunuz. Toparlıyor. Onu birazcık daha uyguna vereceğim tabii ki de böyle bir olaydan kaynaklı. Şu tarafa geleyim. Vallahi ne tarafa gideceğimi şaşırdım. Burada bir adet yavrumuz çıktı. Şimdi annemiz içeride mi? İçeride. Heh, çıktı annemiz. Sağ olsun kızım akıllı ya, anlıyor beni. Ürkütmüyorum ben de onu. Çok terste kalıyor yalnız ya. Dur bakalım, dur. Heh. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. İlk yavrumuz çıktı. Güzelce bakıma devam ediyoruz. Ya inşallah güzelce büyür ya. Vallahi çok ümitliyim bu takımdan. İnşallah yüzümü kara çıkartmaz. Ve arkadaşlar muhtemelen diğer erkekle, yani clearwing erkekle bir gen çakışması oluyordu bunlar. Çünkü yumurtaların içine yavrular ölüyordu. Ve nem problemi yok, hiçbir şey yok. Bakın bunlara ne güzel yattı. Hepsi doldu. Embriyolarda ölme yok. Onda muhtemelen gen çakışması oluyordu. Ve o erkeğin de biliyordum ki DF dişinin inadını tek kırabilecek erkek oydu. Ona da attım, çiftleşme oldu ya. Çok şükür yani, daha ne isterim. Buradaki takım mesela şu anda yumurtada, bunları açamıyorum. Çok yüksekte, şu an elleyemeyeceğim. Buradakiler yuvaya giriyor. Hiç böyle puskun puskun durduklarına bakmayın. Tüyden çıkacaklar. Yuvanın hali belli. Bu dişi burada yumurtlar. Artık ellemiyorum. Taşıyacaktım bunları, başka bir tarafa geçirecektim. Artık ellemeyeceğim. Takılsınlar. 8 takım rainbow oldu. 2 takım daha lazım. Bakacağım. Yani şu jumbo takımla alakalı biriyle görüştük ama haber gelmezse o kuşları da bir rainbow takımla takaslama durumum var. Burada 6. yumurta gelmiş. 4-5 gün gecikmeli geldi. Birini kırmıştı hatırlarsanız. Toplamda 5 gözüküyor ama 6. 6 tane. Maşallah bunlardan da güzel renkler bekliyorum. Vallahi bunlardan da çok güzel renkler gelecektir. Buna %100 eminim. Çünkü çok böyle çaprazlama renkler. Yeşil ve özellikle violetten mor daha çok atıyormuş galiba. Bir de şöyle bir şey. Bakın bu takım, tamam mı? Şu takım. Bu. Şuradaki. Bunların ikisi. Burası. Ve buranın tamamı. Acayip ümitliyim. Şimdi neden diğerlerine ümitli değilsin diyeceksin. Ümitsiz değilim tabii ki de ama bunların renk bakımından çok daha farklı olacağını düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Bu arada gözüm gidip gidip şuradaki rainbow takıma kayıyor.
Yani gerçekten dürüst üreticiden aldık. Helal hoş olsun. Burada dediğim gibi böyle bir takım oluşturdum. Bunlar acayip güzel anlaşıyorlar. Dişi yuvaya gidiyor. Kaçırmayın arkadaşlar. Yani takımları oluşturmayacağım diyorum. Bitti diyorum. O sıra bakıyorum başka kuşlar anlaşıyor. Bunun dışında yetişkin yok. Damızlık altı var. Bakın görüyor musunuz? Bunlar çok güzel eşlükler. Dişi erkeğe bile kur yapıyor. Erkek zaten hayvani. Allah nazarlardan <laughs> saklasın. Buradaki rainbow takımımız güzel anlaşıyor ama yeri uygun değil. Öyle anlatayım size. Yeri uygun değil. Dediğim gibi burası satılık. Burası satıldı. Buradan veremeyeceğim. Birkaç tane kuş ayıracağım sadece. Buradaki takımdan yumurta bekliyorum. Bunlar yumurtayı kırdı. En alttaki yavrularımdan da sadece bakın şunun ayağı düzeliyor. Görüyor musunuz? Artık tamamen duruşu falan düzeliyor. Bu iki tane yavrum zaten satıldı. Biri Kaan Bey'e gitti de diğeri de benim eski hastanemden bir arkadaşıma gitti. Bakalım. Güzel güzel <laughs> gidiyor kuşlar. Burası zaten komple veriliyor. Buradan salmamıza komple kuşları taşıdık. Hani diğer taraftan ışığını halledene kadar. Burada da ben Rainbow diyorum. Bu Lutino kırmızı gözümden çok memnunum. Arkadaki kardeşiyle eş tuttu. Onları eşleyeceğim. Çilekli arkadaşlar şuradaki Greywing yavrumu eşleyeceğim. Yani çilek ondan büyük ama sorun değil. Erkek tüye giriyor ve çok baskın. Bu oğlum kiminle eş tutmuş? Ha, şuna kur yapıyordu. Ama bunun eşi şuradaki resesif. Bir aile çatışması <laughs> yaşanabilir. Belki aklımda farklı şeyler de var. Onları da gerçekleştirebilirim. Burada dişim yumurtlayacak. Beklemedeyim. Buradaki kızım 8.'yi bıraktı. 9.'yu bekleniyor. Gelmezse canı sağ olsun. Buradaki kızım 6.'yı bıraktı. 7. bekleniyor. Yine gelmezse canı sağ olsun. Buradan yumurta bekleniyor. Bu belki Jumbo'nun yumurtalarını buna kaydırabilme durumum var. Bu takımdan da yumurta bekleniyor. Yani bu taraf çok sürprizli. Çoğu çok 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 sürprizli. Özellikle burası, burası ve şu iki takım benim için çok büyük sürpriz diyebilirim. İnşallah da beni yanıltmazlar. Zaten Rainbow'lara diyecek sözüm yok. O kadar yani içime sinerek aldım ki. Ya Allah gerçekten kötü gözlerden saklasın. Başka bir şey demiyorum. Çok çok içime sindi ya. Tam aradığım renkler çünkü. Hani piyasada aradığım ama bir türlü kimsenin <laughs> vermediği, bulamadığım kuşlardı. Çok iyi oldu benim için. Buradakinden bir yumurta gelecek. Onu biliyorum. Artık hani yumurta geldi gelecek. Beklemedeyim. Bunların da renkleri çok hoşuma gidiyor. Yani bu tarz takımlar elimde olsun. Ben Rainbow'un çoğaltmasını rahat yaparım. Önemli olan benim için renk arkadaşlar. Yani renk uyumu güzel olsun. Yavruları güzel versin. Hiç önemli değil. Ben şehir dışından da kuş getirtirim. Zaten daha öncesinde Ankara'dan bir tanıdığımız getirtmişti bizim için. Özge ile Duman Ankara'nın kuşlarıydı mesela. O besledi bir süre, sonrasında biz aldık. Burası Dediğim gibi yumurtladı. Dişi yatıyor şu anda. Yumurtası sıcak. İlk yumurtadan yatmaya başladı. Erkek acemiliğini attı. Onu da üstüne basa basa söyleyeyim. %100 doldurur garantisi vermiyorum ama gerçekten verimli bir erkek. Suni döllemede de sperm doluluğu gerçekten çok yüksek. O konuda rahat olabilirsiniz. Ha, suni döllemeyle eş tutan bir takım da değil, onu da belirteyim kesinlikle. Kendi kendine eş tutan ama erkeğin acemiliğinden dolayı boş yumurta atan bir takımdı. Yani boş yumurta dediğim birkaç tane dolu atıyordu. Bazen boş atıyordu. Onların da aralarını biz dolduruyorduk. Sonradan işte baktım çiftleşmeye başladılar. Tamam dedim, gönül rahatlığıyla ilanı koyabilirim. İşte geçenlerde çiftleşmesini paylaştım. Burada kızım henüz yumurtlamadı. Yumurta bekleniyor. Buradakinden daha ses seda yok. Beklemedeyim. Bu takımdan arkadaşa vereceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Geri almak kaydıyla veriyorum. Bu bir süre benden uzaklaşacak, sonra geri dönecek. Hani onun gibi düşünün. Belki ben de bir kuluçka daha yapar, öyle veririm. Yani şu an kafama göre takılıyorum bu takımla ilgili. Burada dişi tüyden çıkacaktı ama çıktıysa yuvaya falan giriyor. Zaten altlarını temizlemiştim. Yuvasını yine düzenlemeye devam ediyor. Buradaki takımın ben dişisine hemen bir bakmak istiyorum. Çünkü yumurta bekliyorum ben bu takımdan ya. Bir bakayım hemen bir saniye. Evet, yumurta oluşumu var ama henüz net yumurta yok. Onu söyleyebilirim. Burada ilk yavrumuz kaç güne? 4-5 güne falan buradaki de çıkacak. Onun dışında zaten kuş kalmadı arkadaşlar. Satılan kuşları gösterdim. Şu taraf gitti komple. Buradan arkadaşlar gidecek. Belki şöyle yaparım, bir takım bir kafesi boşa çıkartmak için buradaki kuşları komple alırım şu aşağıya. Yani inoları falan ayırmak için yapmıştım. Şimdi ben size takımları da son olarak bir tanıtayım. Ardından videomuzu kapatalım. Bakın şuradaki ikisi, yani erkek gerçekten jumbo kırığının boyuna yakın. Çok iri bir çek. Dişi ise düz bir jumbo kırığı. Hatta hani çek kırığına, pardon çek kırığı diyorum ya. İngiliz kırığı boyuna falan yakın bakın. Ne kadar güzel eş tuttuğunu görüyorsunuz. Bunlar yavrudan eşleme olarak size verilebilir. Gönül rahatlığıyla da veririm. Bakın asla da içimde şüphe kalmadan vereceğim bir takımdır bu. Yavrudan eşleme yapmak isteyen, benim elimde iri takım olsun isteyen kişiler, diyen kişiler için gerçekten 10 numara 5 yıldız erkek tellerle çiftleşiyor. Bakın bu ona keza. Şu erkek acayip iri. Yanında belli ne kadar iri olduğu. Ona keza tellerle çiftleşiyor. İkisi beraber. Yani daha bu kuşlar 3-4 aylık. Aynı şekilde dişi de öyle. Acayip kızıştılar. Şu anda hani erkek uçarak üstüne konuyor ki sırf böyle hani dişiyi bastırabilmek için. Bu konuda kefil olduğumu belirtmek isterim. Bu arada bakın dişimiz de çıktı.
Maşallah maşallah, başka bir şey demiyorum. Buradaki ikinci bir takımım, dişisi 3-4 aylık olan, erkeği de taş çatlasın 6-7 aylık olan bir takımım. Çok genç bir takım. Bunlar da mükemmel anlaşıyorlar bu erkekle şu dişi. Daha bugün fark ettim zaten, gözlemledim. Bakın erkek sürekli peşinde, görüyor musunuz? Dişi başka yere gitse bile erkek doğrudan peşinde. Onlar da güzel bir şekilde anlaşan, verebileceğim bir takım. Yalnız yavrudan takım alıyorsunuz ya da ne bileyim yetişkin bir takım alıyorsunuz. Bana sorduğunuz soru şu. Al işte bunlar %100 çiftleşim. Bunlar kesin yavru verir mi? Ya ben size kesin yavru verir diyemem. Dersem sizi kandırırım. Ha diyeyim ama kandırmış olurum. Sonra bana geri dönersiniz. Bunlar bana yavru vermedi. Ya bakım eksiktir. Başka bir şey eksiktir. Ortam uymamıştır. Isısı nemi dengesizdir. Tüye giriyordur. Yani kuş ortamı beğenmemiştir veyahut ne bileyim farklı bir şey vardır arkadaşlar. Canlı hayvan diyor, o yüzden diyoruz. Bu canlı hayvanın garantisi olmaz. Canlı hayvanda lütfen garanti istemeyin benden. Tabii ki de ben sağlık konusunda kefilim. Kuşun kanı, soyu, bakımı konusunda kefilim. Ama onun dışında ürer mi üremez mi gibisinden şaibeli sorularda bana garanti ver demeyin. Veremem çünkü. Kimse veremez. Sadece ben değil. Kimse veremez. Veren de yalan söyler. Ben de size bunun garantisini verebilirim ama. Yani verenin, bu garantiyi verenin yalan söyleyeceğinin garantisini verebilirim. Onun dışında başka ne diyecektik size? Şuradaki takım iyi anlaştığı konusunda, yani eş oldukları, eş tuttukları konusunda garanti veririm. Ama onun dışında %100 ürer diyemem. Başka ne vardı? Yani onun dışında şurada erkeklerim var. Onun dışında bakın bu erkek de onun üzerine gidiyor. O dişi onu da kabul ediyor. Yani o dişinin eş tutma gibi bir derdi yok. Onun dışında iki tane ekstradan, bir şu erkeğin bir de şu yerdeki spangle tellerle çiftleşiyor dediğim kaldı. İki tane böyle erkek, damızlık altı diyelim bunlara. Dört kırmızı göz, birinin gözüne tırnağı gelmiş başka bir kuşun. Hafif hasarlanmış. Onu şimdi damlayla tedavi ediyorum. Onu uygun fiyata vereceğim. Diğerlerini de dediğim gibi normal fiyatından vereceğim. Bir tanesi Leswing gibi duruyor. Şu yerde yemeyen. O Leswing gibi duruyor. Onun dışındakiler arkadaşlar. Yani onun dışındakilerin fiyatına vereceğim onu da. Bilginiz olsun. Violet erkeğim var. Sarı yüz acayip kızıştı. 1 yaşında, 1 yaşına yakın 1 yaşında olan lütino erkeğim var. DF dişi bende kalıyor zaten. Albino erkeğim var. Belki onu DF dişiye vururum. Bir tane lütino yavrum. 3-4 aylık. Bu da albino erkeğim. Toplamda bir, eğer hani albino erkeği kendime ayırırsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane falan erkek kaldı. Başka da kalmadı arkadaşlar. Eğer ilgilenen olursa toptan da verebilirim. Tek tek de verebilirim. Her konuda yardımcı olurum. Instagram'dan ulaşın. Belki siz alana kadar, hani yazana kadar kalmayacak bile. Ama dediğim gibi elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.